Cem Bey, T G Expo olarak, e, düzenlediğiniz fuarları bir yenisini daha ekliyorsunuz ve Kuaförler Derneği ile ortaklaşa düzenlediğiniz Salonist Expo Fuarı'nın bugün basın toplantısını gerçekleştirdiniz. Düzenlenecek olan fuarın detaylarını alabilir miyiz sizlerden?
Bu fuarın benchmarkları dünyada var. Batı dünyasında özellikle var. Gittik, inceledik. Türkiye'de bir ilk olacak. Kuaför ürün ve ekipmanları fuarı olacak aslında bu. Ama bir fuardan ziyade bir şov olacak. Özellikle bu tabii görselliğe hitap eden bir endüstri olduğu için büyük firmaların ciddi katılımını bekliyoruz. Onların şovlarını bekliyoruz. Eğitici paneller olacak, konferanslar olacak. Kuaförler Derneği'nin özellikle üzerinde durduğu yeni nesil genç arkadaşların, kuaför olmak isteyenlerin alması gereken eğitimlerin verildiği, başarı hikayelerinin anlatıldığı, tecrübelerin paylaşıldığı bir ortam olacak. Bence çok zevkli olacak.
T G Expo olarak aslında birçok fuar düzenliyorsunuz. iki bin yirmi üç yılında da dolu dolu geçen bir yıl olmuştu. iki bin yirmi dört yılında T G Expo olarak sizleri neler bekliyor?
Biliyorsunuz biz yurt dışında yapılan fuarların Türkiye milli ve bireysel katılımlarını yapıyoruz. İşimizin bir parçası bu. Bir parçası yurt dışında kendi fuarlarımızı organize ediyoruz. iki bin yirmi dörtte Addis Ababa, Etiyopya'da enerji fuarımız var. Jakarta, Endonezya'da zemin fuarımız var. Abu Dhabi, Birleşik Arap Emirlikleri'nde müzecilik ve kültürel miras fuarımız var. Taşkent, Özbekistan'da otel ekipmanları fuarımız var. Ve Doha, Katar'da gelinlik ve abiye giyim fuarımız var. Bunlar yurt dışı projelerimiz, bizim yapacağımız projeler. Yurt içinde iki hafta sonra otuz altıncı olacak güzellik ve medikal estetik ürün ve ekipmanları fuarımızı açıyoruz. Onun hemen akabinde sizlerin de bildiği İstanbul Heritage Kültürel Miras, Müzecilik, Arkeoloji, Restorasyon, Kütüphanecilik Fuar ve Kongresi'ni açıyoruz. Ondan sonra gene yirmi sekizincisi olacak Kojenerasyon Derneği ile birlikte I C C I Uluslararası Çevre e, Enerji Fuar ve Konferansı'nı açıyoruz. Bilahare Türkiye Seramik Federasyonu ile beraber otuz sekizinci Unisera Uluslararası Seramik Banyo Mutfak Fuarı'nı açıyoruz. Yılın hemen başında da iki bin yirmi beşin yeni projesi olarak da iki yılda bir yaptığımız beton, hazır beton fuarını söyleyebilirim. Yani bizim ajandamız çok yoğun. Gerek yurt içi gerek yurt dışı. Biliyorsunuz uluslararası platformlarda Türk firmalarının ürün ve hizmetlerini tanıtmaları, ihracatlarını arttırmaları için çalışıyoruz.
Son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
Pandemi süresince biraz sendeleyen fuarcılık pandemiden sonra tekrar yükselişe geçti. O bizi sevindiriyor. Biliyorsunuz bizim ülkemiz için en önemli şey ihracatımızın artması, ihracat markalarımızın daha bilinir hale gelmesi. Fuarcılık da buna çok hizmet ediyor. O yüzden de işimizi çok severek yapıyoruz.